Evet arkadaşlar, beşinci soruyu yapalım birlikte. Yine e, sayfa elliden. D kümesi verilmiş. Ortak özellik yöntemiyle eksi iki ile dokuz arasındaki çift tam sayılar e, dan oluşuyor bu küme. Bu kümenin alt küme sayısını bulun demiş. Şimdi ikinin katı olan tam sayılar var. Eksi iki dahil. N tam sayı olduğu için n yerine eksi bir verdik. X eksi iki değerini aldı. N yerine e, sıfır verirsek x sıfır olacak. Yani ikinin katı olan sayıları yazabiliriz. Tabii kaça kadar yazacağız? dokuza kadar ama dokuz dahil değil. Ve sekiz var. Evet. Bu kümenin alt küme sayısını bulunuz demiş. altı tane elemanı varmış demek ki D kümesinin. Bu kümenin altı tane elemanı var. Yani bu mantıkla düşünürsek iki üzeri altıdan alt küme sayısı bulunacak. Yani altmış dört tane alt kümesi bulunur arkadaşlar.